sekiz Şubat on dört Şubat. Değerli boğa burçları, nasılsınız? Umarım her şey çok keyifli ve sizi mutlu edecek oluşumlar yaşarsınız. Yükselen Ay burcunuzu mutlaka dinliyorsunuz. E Akkaya Official Instagram sayfam mümkün olduğu kadar orada günlük yorumlarımı da takip edebilirsiniz. Evet değerli boğalar, bu hafta yeni projeler, yeni başlangıçlar, sizi tatmin edecek diyaloglar, bulunduğunuz alandaki insanlarla iletişimimizi daha güçlendireceğiz. Ve e, yeni işlere yön vermek, onlarla bağlantı kurmak, diyalogların çok hareket edeceği, hatta mertebeniz ya da konumunuzla alakalı noktalarda da gayet güzel bir kariyer adımlarınız hayatınıza geçiş sağlayacak. Ve bunu doğru dengelediğimizde de kalıcı sistemleri oturtmuş, daha içsel dünyanızı rahatlatıp daha güvende hissedeceğiniz bir haftaya geçiş sağlayacaksınız. Sadece şunu demek istiyorum değerli boğa burçları, ee, özellikle bu ara ailenizle alakalı enerjiler size daha keyif verebilir. Daha huzurlu, daha e, onlarla kaliteli vakit geçirebilir. Onlarla diyaloglarımız daha verimli olabilir. Aynı enerji iş hayatımızı aksar, aksattığımız, hani sunduğumuzda da hem işte hem aile düzenimizde daha verimlilik sağlanacak. Ve ortaklı iş yapan bazı boğa burçlarında ortak ayrımı söz konusu olabilir. Alanla ilgili, maddiyatla ilgili yaşadığımız gerginlikler sizi yıpratıyor olabilir. Artık tek başına gitmesi gereken bir tezgah olarak düşünüyor olabilirsiniz. Bununla ilgili doğru bir zamanı dengelersek, evet doğru bir karar gerçekten de e, ayrılık sizin de ortağınızla arasındaki bağda daha verimliliği sağlayacak, yollarınızın belli bir ödeme sistemi yapılıp her iki tarafta mutlu bir şekilde ayrılacak diyorum. Özellikle aile büyüklerinizle alakalı anneanne, babaanne soyunuzdan arsa ya da toprak, arazi dediğimiz süreçlerle alakalı beklediğiniz mallarla ilgili güzel oluşumlar, hatta müteahhit haberleri alabilir ya da oturduğunuz binanın müteahhitle ilgili bir bağlantısını, haberini bekliyor olabilirsiniz. Bununla ilgili güzel başlangıçlar, size keyifli gelecek olaylar sizi daha mutlu kılacağını söyleyebilirim değerli boğa burçlarım. Ticaret, e, yeni ticaret yapmak isteyen, özellikle taksi, araç ya bu tarz işlerle uğraşmak isteyen boğa burçları, evet esnek davrandığınızda, doğru ortak bulduğunuzda yapmanızı uygun olarak görüyorum. Ee, çok uzun süredir de üniversitede, lise ya da çok güvendiğiniz bir dostunuzla bir iş yapmak istiyorsunuz. Bu da sağlıklı, yapabilirsiniz. Bununla ilgili sıkıntıları görmüyorum. Evet, güzel teklifleri değerlendirdiğimizde Şubat ayının verimliliğini size daha rahat geçireceği dönemleri yaşayabiliriz. Aynı enerjiyi ev düzenimize de devam ettirirsek değerli boğa burçları, ilişkimizde ters giden, yanlış anlaşılan, birbirimizle alakalı soğuk enerjiler geride kalıp daha birbirimize verimli haftasına giriş yapacağız. Hatta sevginizi daha doğru ifade edeceğiniz sürpriz hediyeler yapacağınız, hatta hiç beklenmedik bir hediye alma bile sizi motivasyonunuzu artıracak diyorum.
Ee, şöyle söyleyeceğim. E, farklı ortamlarda yurt dışı ya da şehir dışı ile ilgili telefon iletişim konularınızla alakalı işleriniz varsa bu ara aksaklık olsa da sonu sizin için hayırlı ve aydınlık olacak. Sadece umudunuzu kesmenizi istemiyorum. Uzun süredir ödemediğiniz bazı borçlarla ilgili yazı ve evraklarla ilgili yeni oluşum evresini toparlamaya çalışacaksınız. Kendinizi sistematik bir ödeme sistemine geçirip daha doğru kararlar vereceğinizi gösteriyor bu haftaki haritanız. Özellikle çocuk düşüncesi ya da çocuk tedavisi düşünen boğa burçlarında Şubat sonuna doğru bu kararı vereceksiniz ve bununla ilgili de ciddi anlamda keyifli ve güzel başlangıçlar sağlayacak görüyorum. E, araç almak isteyen bazı boğa burçları ilk önce aracınızla alakalı karar arasında yapayım mı yapmayayım mı, para doğru gider mi diye korkunuz varsa uzun süredir istediğiniz bir noktaydı, yapın istiyorum. Özellikle akademisyen, öğretim görevlisi ya da sağlık sektöründe çalışan bazı boğa burçlarında dinlenme ya da dinlenme haftası dediğimiz süreç ve ayaklarınızı uzatıp ruhunuzu dinlendireceksiniz ve uzun süredir yapamadığınız hayallerinize kavuşma diyorum. Sevgilinizle ufak bir tatil planı ya da kendimle vakit geçirmek istiyorum dediyseniz de hafta sonu sizin için muhteşem güzel geçecek, güzel hediyeler size keyif verecektir değerli boğa burçları. Yalnız e, sizin de özellikle e, anne sağlık problemi, sizin migren ve mide ağrılarınız, mide asitlerinizle ilgili sıkıntı, annenizin ayak ve dizlerle ilgili yaşayacağı sıkıntıya dikkat edelim değerli boğa burçları. Bu biraz bizi yıpratabilir diyorum. Ee, bir de uzun süredir görüşmediğiniz ve eğitiminizle alakalı yarım kalan doktorunuz ya da e, öğretmeniniz kimse bu tarz diyaloglar ve evraklarınızı tamamlayacaksınız. Son zamanlarda astroloji, yaşam koçu, N L P koçluğuna merak saran bazı boğa burçları bununla ilgili doğru atılımlar, doğru kapılar bulacak ve doğru başlangıç yapacaksınız. Enerjimizi yüksek tutarsak doğru ve verimli bir hafta. Beklediğimiz, planladığımız işler için doğru bir süreç olacak. İnancınızı, enerjinizi kaybetmeyin. Keyifli bir hafta olsun. Sevgiyle kalın değerli boğa burçları.